Her yere baktım ama patronu bulamadım. Nereye gittiğini bilmiyorum doğrusu. Nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır Bittu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ve anlaşılan hizmetçilerle benden daha çok konuşuyor. Belki de stüdyoya doğru gidiyor olabilir. Tanıtım eksik kalmıştı çünkü.
Evet yenge, plan buydu. Ama belki son anda ruh hali değişmiştir yani. E, haber vermeden başka yere gitmiştir. Bir şey anlamıyorum.
Sanırım nerede olduğunu biliyor.
Gerçekten biliyor musun? Ayrıca önemli bir toplantısı var. Yenge, onu arayacağım. Bir sorun çıkmadan önce onu bulacağım. Mutlaka bulacağım.
Bittu biliyor musun, bu hiç şaşırtıcı değil. Patronun olay yaratmaya çok alıştı. O yüzden bırak istediğini yapsın. Görüşürüz.
Hey! Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın? Sarhoş musun? Taş atıp duruyorsun.
Kapa çeneni. Tanıştığımızdan beri başıma dert açıyorsun. Ucuz reklam hevesin olmasaydı bu bar kapanmayacaktı. Hepsi senin yüzünden oldu.
Hey, hey, dur bir dakika, dur dur. Arkey'in reklama ihtiyacı yoktur. Burası sıradan bir mahalle barı. Söylesene, bu bar kapandı diye kim üzülür ki? Günlüğünde ne yazıyordu senin? Hayatının her anını yaşa falan filan. Hepsi yalan mıydı yani? Yoksa günlüğünü beni etkilemek için mi yazdın? İşte böyle. Sen de diğerleri gibisin. Yalancı, iki yüzlü. Tıpkı karım gibi. Konuşuyorsun ama ne kastettiğin hiç belli değil. Hiç kimseyi takmadığını sanıyordum. İçinden böyle geldiğini. Ama hayır. Birini tanıdığımı sanıp hata yaptım. Bir kez daha. Bu senin hatan değil. Benim hatam.
Kanıyor Arkey.
Çok kanamıyor. Ben hallederim, tamam.
Arabadan inecek misin şimdi? Güle güle.
Ay, hayır. Ben de seninle gelmek istiyorum. Partilerinin nasıl olduğunu görmek istiyorum çünkü.
Öyle mi?
Hadi yürü.
Hazır mısın?
Hı hı, hazırım.